Evet kankalarım, buralarım. <laughs> Hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz. Şimdi ayın 23'ünde biliyorsunuz ki kapalı beta testi sona eriyor arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Merak edenler var çünkü soranlar var. Hesaplar silinecek mi? İlerlememiz silinecek mi falan filan. Kankalar her şey silinecek. Hesaplar silinecek, veriler silinecek. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ondan sonra peki test bitti. Globale oyun gelecek mi? Ne zaman gelecek? Şimdi asıl zaten sinirlendiğim konu tam da burası. Yani global tarafıyla alakalı kankalar bir gelişme, bir tarih falan söz konusu değil. Böyle bir şey vermediler. Yalnız oyun başında, oyun açtığımızda bizi karşılayan bir mesaj var. Onu da şuraya koyayım. Hatta bunun Türkçeleştirelim. Bunu da <laughs> Türkçesine bakalım. Bak şimdi burada diyor ki zaten hani söylediğim gibi resmi olarak sona erer ve tüm oyuncu hesapları ve veriler silinir. Bu yüzden lütfen önceden plan yapın falan diyor. Tamam, bunlar siliniyor. Ondan sonra peki global tarafıyla alakalı bir bilgi var mı diye bakıyoruz. Burada bir detay var. Beni sinirlendiren bir detay bu. Bir sonraki kapalı beta testi için şimdiden planlar yapıyoruz diyor kendileri. Yani aga yeter ya. Bu bildiğin şeyi döndü artık. Yani eşeğin kulağına yani suyu burada kaçırıyorlar gibi geldi bana. Kanka bu nedir? 2 seneden beri yani oyun zaten testte değil mi ya? Çin tarafında zaten çıktı oyun. Ya gerçekten bu oyunu ben böyle Çin sürümünde 360 MS'de oynamaktan, kapalı testte de yine 320 MS'de 360 MS'de oynamaktan gerçekten bıktım yani. Ya çıkarıyorsanız şu oyunu artık çıkarın be kardeşim ya. Hala adamlar bir sonraki kapalı beta testi için şimdiden planlar yapıyoruz diyor. Baksana. Hala kapalı, hala test yapma peşinde herifler. Ya oyun bitti, Çin'de çıkardın zaten kardeşim. Çıkarsana şu oyunu artık. Yani Google Play'e bile daha şeyi gelmedi yani, ön kayıt falan yok. Bana da çok soruyorlar. Global'e ne zaman gelecek falan. Kankalar oyunda yani Google Play'de falan bile yok yani, ön kaydı falan bile yok. Anladınız mı? Hiçbir tarih o açıdan yok. Biri size diyorsa ki şu tarihte çıkacak, yalan yani. Çünkü oyun böyle bir şey söylemedi. Burada gerçekten benim yani sinirlerimi bozuyor oyun. Bundan sonra peki ne yapacağız? Şöyle dediğimiz gibi veriler, hesaplar siliniyor. Bundan sonra kapalı beta bitince dileyen arkadaşlar, daha önceden hesap açmış olan arkadaşlar ne yapacak? Çin serverında, yani Çin sürümünde oynamaya isteyen devam edecek. Eğer bir Çin hesabınız yoksa, yani daha önce Çin sürümünü oynamadıysanız ben hiç bulaşmayın derim. Çünkü işte WeChat'te QR kod falan filan hesap açma olayı, bunlar sıkıntılı, açamazsınız, uğraşmayın. Globali beklemek zorundasınız veya işte bir sonraki kapalı beta testini beklemek zorundasınız.
Ben kendi şahsım adına yani şu kapalı beta bitince gidip Çin sürümünü oynamak da istemiyorum gerçekten. Hani çünkü oyun oynarken beni gerçekten sinirlendiriyor bu 360 MS. Bu MS yüzünden çok öldüğümü yani hissediyorum oyunda. Bir ara bu kapalı beta yüklediğimizde 280 MS falan veriyordu. Gayet iyiydi yani. Ya şimdi bilenler biliyor kanka, eline bomba alıyorsun. Bombayı atıyorsun elinden, attıktan sonra yani bir iki saniye sonra çıkıyor bomba elinden. O kadar gıcık böyle. Sanki böyle şey hissi veriyor. Oyunu böyle 60 FPS değil de 15 FPS oynuyormuş hissi veriyor. O artık o ping bir süre sonra. Bayıyor yani. Bu şey de beni baydı gerçekten. <laughs> Yani işler bu şekilde. Ben de yakından takip ediyorum. Herhangi bir tarih global tarafında yok. 23'ünde de test bitiyor. Bakalım ne yapacağız bilemiyorum. Açıkçası ben vallahi oynamak istemiyorum ya. 360 MS'le. Yeter yani. Yani şu oyunu çıkarıyorsanız çıkarın arkadaşlar ya. Bugün söyleyeceklerim bunlar sizlere. Çünkü sonra oluyordu hani hesaplar siliniyor mu falan fişman. Hem test bitiş tarihini verelim. Hem hesaplar siliniyor onu da söyleyelim. İsteyen dediğim gibi Çin sürümüne geçer. İsteyen globali bekler, isteyen yeni betayı bekler. Adamlar gerçekten 2 senedir oyun beta'da ya. Çin'de çıkmış hala beta. Hala beta. Enteresan. Çok enteresan. Çıkarmayacaklar demek ki kanka. Böyle oyunu demek ki böyle oynayacağız. Ha, beta'ya gelecek, oynayacağız. Silinecek. Hani wipe yemiş gibi, anladın mı? Sanki oyun wipe yiyormuş gibi. Oynayacağız. Silinecek. Tekrar bir beta gelecek. Tekrar oynayacağız falan. Yani bu şekilde ilerleyeceğiz demek ki. Anladığım o benim. Çünkü hiçbir o konuda bilgi yok. Globale ne bileyim lan, insan bir şey paylaşır ya. Hani şuraya ben bekledim ki şu testten sonra şeye bekledim ben, biliyor musunuz? Yani Twitter'da veya oyunun bu dediğim bu girişinde şeye bekledim. İşte global tarafında hani çalışmalarımız hızlı sürüyor. İşte globale getirmek için uğraş veriyoruz falan filan. Hani böyle açıklamalar bekledim, yok. Sıfır. Enteresan. Yani yorumlar sizde kankalar. Yeni videolarda görüşürüz bu arada. Kendinize iyi bakın. Ne yapacağız ben de bilmiyorum ya. Hangi oyun oynuyorsak hep böyle test. <laughs> Yani globale çıkan bir oyun daha oynayamadık anasını satayım. Seviliyorsunuz. Bay bay.